Arkadaşlar, daha Kızılcahamam'ın girişinde bir böyle bir bazalt yapıya denk geldim. Çok yumuşak, gevrek ancak e, siftah daha adımımızı atar atmaz. Birincisi e, şu görüntüyü bir göstereyim önce. Evet. Bu, şimdi bunu bir çıkarayım buradan. Bu göreceğiniz şey bu hiyalit opal. Baloncuklu. Bunu daha önceden de göstermiştim. Bu hiyalit opal. Bu bazalt kayaçların üzerinde e, oluşum gösterir. Kolay kolay başka yerde de bulamazsınız. E, genellikle ince yapılıdır. Şimdi bundan birkaç tane daha var. Daha doğrusu birkaç tane de bayağı var. Mesela şu taşa bakalım. Hemen bunu da alayım. Evet. Bu birinci opalimizdi. İlk bulduğumuz opal. Burada çeşitlerini göstereceğim inşallah Kızılcahamam'da. Evet. Bu bazaltın üzerinde oluşmuş. Yine bunu da şöyle koyayım. Yine e, burada dikkatimi çeken şeylerden birisi de şu. Daha var, göstereceğim hiyalitlerden de. Şu yapıya bakın arkadaşlar. Burada bazaltlar gerçekten ciddi anlamda yüksek ısıya maruz kalmışlar ve cüruflaşmışlar yani. Ee, burada ciddi hareketlenme olmuş. Yine şu taş sanırım biraz kaygan bir. Evet, şu şu şu. Şurada var. Hemen çıkaralım. Yine çok güzel, hakikaten derslik bir hiyalit opal örneği. Sizin de yakınlarınızda termal bölge varsa mutlaka opal bulma imkanınız var. Bu güzel bir örnek. İşte bu şeffaf baloncuklu çok güzel bir hiyalit opal örneği. Yine tam dibimde şurada biraz daha büyük bir örnek var. Şunu hemen alalım. Çok gevşek zaten bunlar. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Evet, bu. Bu bazaltın üzerinde oluşur.
Böyle köpürcüklü, baloncuklu, şeffaf bir rengi vardır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz Kızılcahamam'da. Arkadaşlar, buradan Çankırı Çerkeş yoluna döneceğim. Burada Bazalt Sütunları Geocity on beş kilometre yazıyor. Ee, orayı da gezeceğiz. Ee, bu bölgeyi seçmemin sebeplerinden birisi de şu. Bu bölge e, tektonik hareketlerin çok fazla olduğu bir bölge. Fay hattı geçiyor. Ee, sıcak su var, termal su, maden suyu var, <laughs> her şey var yani. Ee, burada e, güzel taşlar bulacağız inşallah. Arkadaşlar şu an Eğrekkaya Barajı'nın üst noktadan, hakim noktadan Eğrekkaya Barajı'nı çekiyorum. Ee, buradan Ankara'nın içme suyu sağlanıyor. Aşağıda Kurtboğazı Barajı var. Yine Çamdere Barajı var bir de. Çamdere Barajı'ndan da Ankara'nın su ihtiyacı karşılanmakta ve Ankara'ya gelen bu su gerçekten yüksek kalite. Güzel bir su. Şimdi şöyle yapayım. Şu tarafta Kızılcahamam merkez. Biz böyle dolandık. Sağdan bu tarafa geçtik. Ee, hemen yolun arabayı durdurduğum yerde arabayı durdurduğum yerde e, ilginç yapılarla karşılaştım. Hemen yerde. Bakın şimdi. Hemen bakalım. Şundan başlayalım. Bir dakika, kameramı bir düzelteyim. Birincisi bu. İkincisi bu. Yaktım, denedim. Acaba kehribar olabilir mi diye ama değil. <laughs> Opal çünkü. Ben olsun yine de bir şansımı deneyeyim dedim. Çünkü bölgede fosil yatakları var. Yine şöyle. Bu da bir opal. Yine şurada bir yerde vardı sanki. Bir yerde görmüştüm ama az önce. Neyse. Önemli değil. Ee, bu üç parçayla da başlayalım. Ee, bunlar güzel opaller. Ee, bunlarla devam edeceğiz inşallah. Yalnız güneş de güneş de şu harika görüntüler veriyor. Bal opali gibi.
Burada e, az önceki bulduklarımın yanına hemen şunları da ekleyeyim. Bakın bu da bir opal. Mumsu. Dikkat edin. Opal, tam opal değil bu aslında. Opalit. Yani yarı opal. E, mumsu ama parlak, kaygan. E, bunun dışında kükürt var. Sarı. Bu kükürtlü yapının arasından geliyor. Şu yukarılardan. Burada malzeme geldikçe şuralarda kükürtlü sarı yapılar var. Yine şurada da var. Bir benzeri. Bu da bir opal. Tabi bunlar kalite olarak düşük. Ama ben yine de göstermek istedim. Bunların inşallah damarlarına denk geliriz. Evet. Kaynağı buldum. Şöyle yolun kenarındaydım az önce. Özür diliyorum kamera şey. Şurada Eğrekkaya Barajı'nı çekerken şurada bir bölüm var. Damar. Bir de burada var opal damarı. Şimdi bunlar opal. Ama bunlar tabi şey değil. Şeffaf kaliteli opal değil. Ama opal. Burada damar şeklinde aşağıya doğru gidiyor. Şöyle yapayım, açayım ben. Siz de görün. Bunlar opal hep. Kalite olarak çok yüksek değil. Ee, diğer tarafa geçebilirsem orayı da göstereyim. Evet. Buradan daha net göreceksiniz opali. Bu da güzel bir opal örneği aslında. Opal bulmak için şuralarda da var. Şu tarafa bir geçebilirsem arkadaşlar size daha net gösteririm. Yalnız kaymak üzereyim. Özür diliyorum. Dağıldı. Evet. Bu. Bunlar opal. Bu bölgede sıkla, sıklıkla rastlayabilirsiniz bunlara. Şöyle bırakayım. Kısmen şeffaf olan yerleri de var. Mesela şurası gibi. Yine buralardan çıkarabilirsek bakalım.
Şöyle dağılıyor zaten. Evet, kahverengi rengine çalıyor. Açık olivin yeşiline çalıyor. Buradan böyle dağılarak geliyor. Damar halinde de gidiyor arkadaşlar. Ee, ben şu bölgedeki opal hoşuma gitti. Ee, bu fena değil. Biraz daha şeffaf. Ee, burada bazaltın arasında e, damar şeklinde gidiyor arkadaşlar. İşte neyi nerede arayacağınızı bileceksiniz. Ben opal aramaya geldim bugün. Ee, burada fosil var. Her şey var. Burada ağaç opali de var. Her şey var arkadaşlar. Bugün elimizden geldiği kadar çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Söylediğimiz şey bu. Şimdi şu kayayı alayım dikkatlice. Evet. Hiyalit opalleri görün. Bakın bunların hepsi hiyalit opal. Üzerini görüyorsunuz. Bunu sadece bazalt kayaçlarda görürsünüz arkadaşlar. Bu baloncuklu şeffaf. Yine burada bazaltların üzerinde var. Bir yerde daha görmüştüm az önce ama neyse, önemli değil. Bir de size e, bir opal daha göstereceğim. Şurada sanırım. Evet. Şunlar da opal. Bakın. Hiyalit opal bunlar. Bunlar hiyalit opal. Suyunu çekmiş. Ee, adi opal dedikleri de üzerindeki arkadaşlar. Beyaz opal. Bir de beyaz opalin bir cinsi daha var. Bir çeşidi daha var. O parlak. Ee, ondan da buluruz zaten. Bir ara. Evet. Bu da hiyalit opal diyelim. Şu şeffaf baloncuklu olanlar. Şimdi bir de şurada bir taş gözüme çarptı benim ama neredeydi o? Uzaktan gördüm ben. Evet, şu taş. Şu taşa bir bakalım. Evet, işte bu. İşte bu. Evet, yeşil opal.
Yeşil opal arkadaşlar. Bu bölgede kükürtün arasında bulunuyor bu. Sarı, sarımsı yapının arasında. Bakın bu tarafı suyunu çekmiş. Ee, suyunu çektikçe kalsedona dönüyor arkadaşlar. Ama şurası güzel. Çatlamış olsa da güzel bir yeşil opal örneği. Opallerin zaten en önemli özelliklerinden birisi de şu üst kısım. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir tane de şuna da bakalım. Evet, bu da opalmişti ama dağılıyor. Çok basit bir şekilde. Sonrasında başka var mı diyorum. Evet, burada da varmış ama bu da kalite olarak çok düşük. Suyunu çekmiş. Opalit. Jasper'e dönmüş bu da. Jasper'e dönüyor. Ya da Kalsedon'a. Arkadaşlar olay bu. Devam ediyoruz. Daha güzellerini göreceğiz.